Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Yapıştırdık. Şimdi arkadaşa yapıştıracağız. Hadi şöyle seç. Şu düğmeye basalım da genel bir video alsın. Heh, böyle daha güzel. Nereye yapalım?
Abimin dövmeleri çok kıyak arkadaşlar, ona göre.
Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım.
Buraya gösterme arkadaşım.
Birisi ısırmış ama.
Bu da kalsın abi. <laughs> Arkadaşlar İzmir neydi abi? Şirinyer.
Şirin yerdeyiz.
Şirinyer'deyiz.
Uğur Taki Tattoo diye yazdım, internetten bulursunuz.
Bulursunuz abi.
<laughs> Uğur Tatlı yazmayın ama Uğur Taki Tatlı, Uğur Tatlı da yazmışlar.
Yazarlar abi.
Alsancak'a gitmiş adam. <laughs>
Arkadaşlar yapmayın lütfen. Uğur Taki Tattoo.
Alışveriş yapmak isteyenler de profilimin altında Shopier linki var. Oradan sipariş verebilirsiniz arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
İyi be.
Buyurun. Buyurun dövmeye buyurun. Bakın.
Uğur Taki Tattoo'ya gelin. Şu suyu alayım ben.
O işte diyorum size. Baba buyurun bakın. Şu dövmeye bakın ya.
Durdurma videoyu, bacağı da yapacağız.
Bacağı yapacağız daha.
Aynen, bacağı da yapacağız.
Arkadaşlar yarın denize kaçıyorum bu arada.
Denizde buluşuruz. Hangi deniz?
Tabii. Çeşme.
Çeşme'de.
Çeşme'de buluşuruz.
Çeşme'de buluşalım.
Tabii.
Çeşme sahillerinde.
Çok iyi oldu.
Önce Uğur Taki Tattoo'ya geliyorsun, sonra Çeşme'ye gidiyorsun. Bacağı da yapıştırıyoruz.
Bacağı da yapıştırıyoruz. Sağ sol sağ sol sağ. Tam şuraya aldım.
Allah! İyi. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Göster, yakınlaştı şöyle. Kolu da yakınlaştı, sonra kapat.
Ağrısı ya.
Uras.